Evet, ben Mustafa Bekar. Çoğunuz belki beni tanır, tanımayanlar için söyleyeyim. 1962 yılında Rize'de doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi Rize'de okudum. Rize'de yaşadım. Daha sonra biraz İstanbul hayatım oldu. Bir gün Didim'e tatile geldim. 1988 yılında ve Didim'i sevdim. 89'da geldim. Didim'e yerleştim. Ve bu süreç içerisinde ben Cumhuriyet Halk Partisi, daha çok devrimci gelenekten gelen bir Cumhuriyet, sonra 12 Eylül'den sonra Cumhuriyet SODEP, SHP, Cumhuriyet Halk Partili olan bir arkadaşınız olarak Didim'de de Cumhuriyet Halk Partisi için çeşitli kademelerinde görev yaptım. İşte 94 seçimlerinde sevgili başkanımız Mehmet Soysalan'ın ilçe belediye başkanı olduğu dönemde ben de ilçe sekreteri olarak görev yaptım. Daha sonra partimizin barajın altında kaldığı zamanlar belediyeyi kaybetmiştik, parlamento dışında kalmıştık. Altan Öymen Genel Başkan olmuştu. O dönemde ben Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığına talip oldum, aday oldum. Yarıştık bir arkadaşımızla, Mümin Kamacı arkadaşımızla yarıştık. O kongreyi ben kazandım ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni bir süreç başlattık. Yani zor zamanlarda partinin yanında olduk, partiyle beraber yürüdük. Ve 2002 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ilk defa Aydın'da birinci, Didim'de birinci parti oldu. Yani ve ondan sonra 2004 seçimlerini kazandık. Ve 2004-2009 arasında gerçekten Didim'de çok iyi bir kadromuz, çok iyi bir ekibimiz vardı. Başarılı işler yaptık, doğru işler yaptık ve halkla bütünleştik. 2009 seçimlerini de 2004 seçimlerini %24 ile 2009 seçimlerini %51 ile kazandık. 2009 seçimlerini. Sonra ben 2012 yılına kadar ilçe başkanlığına devam ettim. 2012'de ben milletvekili aday adayı oldum. İşte orada işte 8. olduk. Listeye giremedik ve oradan sonra bir daha partiye başkanlık olarak dönmedim. Bir yere talip olmadım. Evet, şimdi ne oldu? Didim'e belediye başkan aday adaylığı olarak başvurduğumu sizinle işte konuşmak istiyorum. Yani ben nutuk çekmek istemiyorum gerçekten. Sohbet etmek istiyorum sizinle bir anlamda.
Didim'de Cumhuriyet Halk Partililerde ya da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında, yerel iktidarında bir performans eksikliği var, bir sıkıntı var. Yani böyle toplumla belediyenin bütünleşmesi konusunda, işte bu anlamda Cumhuriyet Halk Partililerin burada bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı var mı? Bu noktada bunu iyice hissedememeleri noktasında bir sıkıntı var. Şimdi bizler bu işe talip olurken şöyle düşünüyoruz. Bu sıkıntıyı ortadan gidermek ne anlamda? Cumhuriyet Halk Partililere Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını hissettirmek istiyoruz. Bir de Cumhuriyet Halk Partili olup bizim partimizin çeşitli kademelerinde çalışmış arkadaşlar farklı farklı partilerde, farklı farklı noktalarda, farklı farklı küskünlüklerde, yani böyle de bir ayrışmalar var. Yani işte onu destekledi, bunu destekledi anlamında. Bunların hepsini ben bir abilik yapıp bir araya toplamak istiyorum. Yani benim kimseyle kavgam yok. Yani herkesle yani konuşabilecek noktadayım. Ben buna inanıyorum. Ben bunları bir araya getirip bütünleştireceğim diye. Bunu sağlarsak Cumhuriyet Halk Partisi olarak burada biz iyi noktalarda iyi sonuçlar elde edebileceğimize inanıyorum. Ben parti yönetimini tekrar kutluyorum. Yani parti yönetimi yeni seçilmiş bir parti yönetimi var. Ben 12 yıl ilçe başkanlığı yapmış bir insan olarak partinin nerede olması gerektiğini, parti başkanının bir grup başkanı olarak nasıl saygı duyulması gerektiğini, partinin arkasından giden bir belediye başkanı olması gerektiğini bilen bir insanım ve böyle davranacağım. Yani bizim partimizin grup toplantıları bu partide olacak. Bizim partimizin grup başkanı olarak aynı zamanda belediye meclisi grup başkanı Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıdır. Bunlarla beraber birlikte karar alıp birlikte yürüyeceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Biz eleştirilmekten ya da yani eleştiriye uğramaktan korkmuyoruz, çekinmiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Ben eleştiri, öz eleştiri mekanizmasının çalışacağı bir yapı oluşturmak istiyorum.
Açıklamasını biraz sonra.
Yani böyle her şeyi bilen bir belediye başkanı değilim. Olmayacağım da belediye başkanı olursam eğer. Yani her şeyi bilen değil. Ekibimle beraber, ekibimde çeşitli arkadaşlarımın çeşitli görevlerde, çeşitli alanlarda görev yapacak arkadaşlarımla beraber Yetkiyi paylaşarak, onlara sorumluluk vererek, yani sorumluluk vererek ve onların hepsini bu anlamda çalıştırarak, yani çalıştırarak bir ekip olmak istiyorum. Ekibin bir parçası olmak istiyorum. Halkın gündeminden uzak olmamak adına size samimiyetle söylüyorum. Şu belediyenin arkasında küçük bir halk meclisi kuracağız. Hani buralarda 3-4 bin yıldır buralarda halk meclisleri vardır ya, yöneticiler hesap verir. Yani o küçük halk meclisinde çeşitli meslek gruplarını belirli zamanlarda çağırıp çağırıp onların sorunlarını dinleyeceğiz. Biz onlara ders vermeyeceğiz. Onlar bize verecekler ne yapacağımızı, neleri nasıl yapacağımızı ve sorunun ne olduğunu ve çözümün ne olduğunu onlar bize anlatacak. Biz bunları değerlendireceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Ben sıfır egoyla böyle toplum içerisinde herkesle konuşan, gezen, dolaşan, öyle arkasında ordu falan ya da başka şeyler olmayacak. Benim etrafımı da hiçbir halka sarmayacak. Yani onu söyleyeyim. Yani böyle belediye başkanı oldun mu ilçeyi, ülkeyi etrafını saran halkanın gözüyle görürsün. Ben bunları çok yaşadım, biliyorum. Yani şöyle etrafını bir grup çevirir ve onların gözüyle görürsün. Başka bir gözle göremezsin. Böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey olmayacak. Biz gerçekten hep beraber oturup birlikte karar alan, birlikte yürüyen arkadaşlar olacağız. Şimdi ben bazı şeyleri söylemek istemiyorum ama hepiniz biliyorsunuz. Bazı ortada bazı şaibeler, bazı sıkıntılar var. Bazı sıkıntılar var. Bazı gecikmeler, bazı işleyiş anlamında çok nasıl söyleyeyim olumsuzluklar var. Ama ben şunu söyleyeyim. Belediyenin yönetim anlayışını kökünden değiştireceğiz. Bak bunu size söz olarak veriyorum. O yönetim anlayışını kökünden değiştireceğiz. Birisi bir ruhsat müracaatı yapıyorsa biz ona 8 ay sonra cevap vermeyeceğiz. Yasal süresi bir aydır. Bir ay içerisinde olumlu ya da olumsuz ona cevabı verilecek. Ben siyasette şunu yapmadım. Kimse bana diyemez. Mustafa Bekar şuradan bir liraya fatura kesti, 1 lira aldı. Benim ne hiçbir yakınım, ben yakınımı belediye işe koymuş bir adam değilim. Ve siyaseten de hiçbir siyasi kimliğimi kullanarak yani ticaret yapmış bir insan değilim.
Yani şöyle söyleyeyim, bundan sonra da böyle olacak. Yani benim kendi siyaset ahlak anlayışımda böyle bir şey yoktur. Yani böyle bir şey yoktur. Bundan sonra da olmayacak. Ben bireysel çıkarların asla takipçisi olmam. Yani toplumsal çıkarlar olur, toplumsal çıkarlar hep beraber tartışırız, konuşuruz. Ama şöyle söyleyeyim, şundan emin olun ve rahat olun. Ben bunu söz olarak vermiyorum. Siyasetçilerin sözüne pek güvenilmez yani. Siyasetçinin eveti belkidir, belkisi hayırdır. Siyasetçinin de hayrı olmaz. Tamam mı? Siyaset yapan yapmayan ama siyasetin her noktasında olmak istemeyen arkadaşlar var. Ama çok değerli, teknik olarak çok katkı verecek arkadaşlar. Ben 15 gündür bunlarla uğraşıyorum. Gelin siyasete katılın, katılın. Sizler de burada temsilci olun. Bazıları diyor ben siyasete katılmak istemiyorum. Ben siyaseti kirli buluyorum. İşte kimisi siyasetten uzak kalmak istiyor. Bu kötü bir şey ama biz böyle bir noktadayız. Oysa şimdi Eflatun'un bir sözü var. Bak binlerce yıl önce yaşamış bir düşünür. Diyor ki akıllı, dürüst, namuslu, eğitimli insanlar siyaset yapmazlarsa akılsız, <clears throat> cahil, hırsızlar tarafından yönetilirler. Onun için bu anlamda bizim toplumdaki en değerli insanları, en dürüst insanları siyasetin içerisine katmak adına uğraş verdik. Ben umuyorum ki ve umuyorum ve istiyorum. Yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil. İşte MHP'si, AKP'si, HDP, İYİ Partisi, İşçi Partisi neyse. Bütün partilerde en doğru, en dürüst adamlar siyaset yapsın. Bu siyaset bu kirlilikten kurtulsun. Yani siyaseti bireysel beklentilerle yapanların önünü kesmek adına bir de tabii bizim onu da söylemeden geçemeyeceğim. Sevgili ikinci Genel Başkanımız Erdal İsmet İnönü'nün vardır ya, bir ülkede namuslu insanlar en az namussuzlar kadar cesaretli olmazlarsa bu ülke düzelmez diyor. Bu ülke kurtulmaz. Yani ben onun için herkesi siyaset yapmaya davet ediyorum. Siyasete katılmaya ve siyaseti her noktada temizlemek ve birbirine hesap sormak, yani o anlamda bir denetim mekanizması oluşturmak adına herkesi gerçekten siyasetin içerisinde olmaya davet ediyorum. Şimdi bizim yönetim anlayışımız da şöyle olacak. Bizim mesela burada toplandığımızda, yani burada belediye meclis grubu olarak partide toplandığımızda STK temsilcilerini de, yani Yani STK, yani sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütlerinden partili olan arkadaşlarımız ya da partili olmayıp da bizim toplantılarımıza katılmak isteyen arkadaşlarımızı biz buraya davet edeceğiz. Biz diyeceğiz kararlar almadan önce yani bu kesimlere soracağız. Bu kesimlerle birlikte hareket edeceğiz. Yarın öbür gün biz o kararı aldıktan sonra hem bize muhalefet etmeyecekler hem de onlar da o kararlara en azından oy kullanma hakkı olmasa da görüş bildirerek katılacaklar. Yani ben bütün yani saflığımla, temizliğimle öyle söyleyeyim. Kendimi öyle görüyorum. Siyasette kendimi gayri resmi ya da gayri meşru hiçbir ilişkinin içerisinde olmadım. Ya olmadım, hiçbir kirli ilişkinin içerisinde olmamaya çalıştım. Beni siyasette herkes sevmeyebilir. Bak, herkes sevmeyebilir. Ama ben şunu söylüyorum. Yani o bireysel talepleri olan arkadaşlarım, yani benden böyle talepleri olmuştur, ben karşılamamıştım. Bundan sonra da böyle devam edeceğim ama şöyle de söyleyeyim. Ben bütün samimiyetimle söz veriyorum ki Didim'de Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu şaibeleri ortadan kaldıracak, bireysel çıkarları, parti tanımaz insanları, yani partinin gücünü kabul etmeyen, partiyi yönetmeye çalışan belediye başkanları ya da işte belediye yönetimleri değil, partiyle birlikte çalışan, birlikte üreten bir Didim yaratmak istiyoruz. Arkadaşlar, bir de bizim Didim'in bazı bir sorunu var. Didim'e derseniz ki en büyük sorun nedir Didim'de? Bana göre istihdamdır. Yani çünkü Didim'de bakın belki 20 sene sonra burası 15-20 sene sonra 300 bin nüfusa ulaşacaktır. 300 bin nüfusa ulaşacak Didim'de hiçbir planlama yok şu anda. Yani bu 300 bin nüfus ve bunların çocukları ne yapacak? Neler yapacaklar, nasıl yaşayacaklar noktasında gerçekten bir planlamamız yok. Oysa biz burada istihdamı yaratmak adına şunu yapabiliriz. Bizim burada tarım alanlarımız var. Ayrıca devletin el koyduğu, yani turizm alanı diye ayırdığı, asla turizm alanı olmayacak alanlarımız var. Biz bu alanlara bizler de belediye olarak el koyabiliriz. Bunları üretim yapacak arkadaşlara dağıtabiliriz. Buralarda kooperatifler kurabiliriz. Üretim kooperatifi ve tüketim kooperatifi, satış kooperatifleri oluşturabiliriz. Yani biz istersek Altınkum'a ya da Didim'e gelen misafirlerin önüne koyduğumuz tabakta bize ait hiçbir şey yok.
Yani kahvaltı tabağında bizim ürettiğimiz hiçbir şey yok. Akşam yemeğinde ne etinden sebzesinden hiçbir şey yok. Biz bunların hepsini burada başarabiliriz. Başarabiliriz. Yeter ki biz inanalım, samimi olalım. Bir de göze alalım. Yani gerekirse yargılanmayı da göze alalım. Yani biz bazı belediyelerin, ben demiyorum size komünist belediyecilik yapacağım ama yani onun içerisinden de ufak tefek alıntılar yapacağız yerine göre. Ama şöyle söyleyeyim, bazı belediyelerin yaptığı üretime dönük şeyleri biz burada yapabiliriz. Biz hayata geçirebiliriz. Yani Didim arkada üreten, önde tüketen bir Didim olabilir. Biz bunu başarabiliriz. Yeter ki birlikte hareket edelim, inanalım, güvenelim. Yani birbirimize güvenelim, birbirimize karşı samimi olalım. Samimiyetsizlik olursa durum farklı olur. Ama samimiyet olursa ben her şeyi başarabileceğimize inanıyorum. Yani sohbet etmeye çalıştım. Az çok birbirimizi tanıyoruz. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bana güç verdiniz, omuz verdiniz. Vallahi ben her platformda eğer bana görev düşerse her platformda sizlere yakın ve yakın ve yanınızda olacağım. Ve sizler de bana bir adım mesafede olacaksınız. Buna inanın, buna güvenin. Ben diyorum ya, belediyenin yönetim anlayışını değiştireceğiz. Başka bir şey koyacağız ortaya. Hepsini tersine çevireceğiz demiyorum ama birçok şeyi tersine çevireceğiz. Yani hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun.